Karan, iyi misin?
Ben gidiyorum Aysel.
Nasıl, nereye gidiyorsun?
Uzaklara. Masum olduğum kanıtlanana kadar ülkeye geri dönmeyeceğim.
Ya Karan, Aleyna yaşıyor diyorum, konuştum diyorum. Niye bana inanmıyorsun?
Aleyna yok Aysel. Aleyna yok. Sen öyle olduğuna inanmak istiyorsun. Kendini kandırmaya çalışıyorsun ama Aleyna yok işte.
Ya Karan, duydum diyorum onu, duydum, konuştuk.
Şu an sadece ikimizden bahsedelim mi? Bizden. Hı? Hani seninle villanın orada karşılaştığımız ilk gece var ya. Sen öfkeden ağlıyordun. Ben sana elimi uzattım. Sen de çekine çekine tuttun elimi. Ayakkabının topuğu kırılmıştı. Seke seke gittin. O kadar tatlı, o kadar farklıydın ki... Sen bana bir de ruhum olduğunu hatırlattın. Eğer gözümü intikam hırsı bürümeseydi... biz seninle çok güzel olurduk be Aysel. Sen gibi çok güzel bir aşk yaşayabilirdik.
Yine yaşarız.
Aysel, aşk nefreti kaldırır ama yalanı kaldıramaz. Biz seninle çok yalan söyledik be Aysel. Çok yalan söyledik, kaybettik. O teknede boğulan sadece Aleyna değildi. Bizim gençliğimiz, hayallerimiz, mutluluğumuz, her şeyimiz. Bizim aşkımız boğuldu. Biz boğulduk Aysel, biz boğulduk. Yaşatmadan öldürdük aşkımızı.
Her şeye yeniden başlarız Karan. Ben seni yaşamadan sensiz kalmak istemiyorum.
Dur, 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 dur. Dur, dökme incilerini, dökme, dökme.
Aramızda Aleyna'nın ölüsü varken biz birbirimizin gözlerinin içine bakamayız. Ama şunu sakın unutma, olur mu? Vedalar gözleriyle sevenler içindir. Gönülden sevenler asla ayrılmazlar. Sana sımsıkı sarılıyorum Aysel. Sımsıkı. Hoşça kal.
Karan. Karan kapatma, seni seviyorum Karan. Karan. Karan gitme ne olur gitme. <laughs> Seni seviyorum Karan.
Seni seviyorum Aysel. Alo. Alo.
Aleyna? Aleyna çok şükür yaşıyorsun. Her şey için çok özür dilerim Aleyna. Bak sana kendimi affettirebilmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Neredesin? Ne diyorsun sen ya? Aysel'in bir suçu yok. Her şeyi ben planladım, ben yaptım. Ne demek cehennem ateşlerinde yanacak? Ne yapıyorsun sen Aysel'e? Aleyna cevap ver. Ne yaptın Aysel'e? Aleyna!